Audio Jungle.
Hop ye oğlum şunu. Yemedi. Vay götlere. Bak şuradan çekecek, çekecek, çekecek.
Evet, ben öldüm. Ben öldüm. Hiç affetmem, basarım.
Oğlum o Pantheon mu lan? Kim bu? Pantheon'muş, ben Pyke sandım.
Oyun girdiğimiz adamlara bak.
Adam dişli kama almış, diyorlar ki Pantheon tank.
Ne oluyor öyle?
Öldü bu.
Ananı avradını be. Arkadaşlar. Hiç, hiç, hiç korumuyorsunuz arkadaşlar beni.
Enayinin biri öldü, kim o?
Bu böyle olmaz yalnız.
Hangi enayi?
Hangi enayi mi?
Tuttum.
Mesela Miss Fortune enayisi, işte Ahri enayisi hiç korumuyor arkadaşlar beni. Çok ayıp.
Öldüm lan. Bu ne lan?
Aa bak geliyorum, geliyorum.
Oha! O ne koyayım ya?
Arkadaşlar gelince girin.
Benim canım yok kardeşim. Allah'a emanet ol.
<coughs>
Aha. Enayi ikili.
Enayinin biri öldü arkadaşlar.
Arkadaşlar ama yani bir tane vuramadınız mı?
<laughs>
Ben çok güzel T F başlattığımı düşünüyorum orada.
A P mi kopma? Yok. Ha. A P'ymiş.
Affet Allah'ım, çok yoruldum. Yeter be anam, her gece isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim, hiç sevilmedim, aşk tarafından yenilen bendim. Bak bir halime İbo kardeşim.
Ben öldüm arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Sen ne yapıyorsun lan Seze?
Sezer diyor ya.
Kanka ben trollemiyorum abi. İçlerine girip çıkacaktım. Giremedim.
<laughs> Çıkamadın da.
Aha.
Ben var ya iki tane kill alsam.
Geçmiş olsun. Birici. Şak şak ciyacı. Kog'Maw geliyor, kaç.
Marianne teşekkür ederim bu arada.
Evet arkadaşlar. O kadar kötü oynadım ki az önce. Geldim. <laughs>
Ne oluyor lan?
Orospu çocuğu. Sen.
LeBlanc. <laughs> Canayı çaldı bildiğin.
<laughs>
Evet, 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 evet.
Enayi Zafer Öz. <laughs>
Bir tık enayilendik ama olabilir.
Kim geliyor? Ananızı sikeceğim.
Bok açacak altımıza. Dedim ve öldü. Tut.
Enayi hiti yedi Kog'Maw kardeşimiz.
Kim gelmemiş? Ananı.
<laughs>
Ne?
Abi. Bir saniye kalmış ultime lanet ya.
Ah, ölmedi be.
Lan şunların canlara bak amına koyayım.
Geliyorum geliyorum. Siz bekleyin okuyayım amına.
Ih, ıh, öldü bu arkadaş. Aa, sıfır mana.
Free'yi nerede görsem tanırım.
Hop. Çalamadık.
Yarramıyoruz bu çocuğu. Anasını siktiğim.
Bakın şimdi, bakın bakın nasıl öldüreceğim onu.
Ölmedi bu arada. Hem de iki tane enayi hiti yedi kuleden.
Birileri bana trollüyor diyordu arkadaşlar. Ne oldu?
Arkadaşlar şuna vuracak mısınız ya?
Geliyorum geliyorum. Bekle abi bekle.
L B'ye bak amına, bir bir iki gidiyor. iki asisti var. Takımda toplam on altı kill var. üçüne katkısı var yarrağımın.
Oğlum L B harbiden mal gibi oynuyor lan. <laughs> Daha demin yaptığını görseniz.
Şimdi enayilik yapmak istemiyorum. O yüzden biraz sakin oynayalım.
Ha ultim geldi, direkt gireceğim ben adamlara. Ama siz girmeyin.
Sakin ol. Bir sakin olalım. Önce bir sakin ol. Hop. Enayi gibi yedik o hiti. Enayi hiti yiyecek kim? Eko yedi.
Kule bacını sikeyim ya.
Abi çıkın, geri çıkın. Gelin şey alalım.
Bak L B ölecek ki orada. Baba hare- hareketlere bak.
Gelen var mı?
Ay,
L B'nin canı azmış.
artık L B diye biri yok kardeş.
Öl. Can alacağım. Gel. Gelmezsen gelme kardeşim. Bize milletimiz yeter.
Sezer iki liraya atıyorsun adamlara gidemiyorsun ha. Dayı benim niye hasarım yok ya? Yeter be anam, her gece misyon, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim, hiç sevilmedim, aşk tarafından yelenen bendim. Bak bir halime iyi bu kardeşim, çürümüş bedenim.
Ben öldüm.
Bizi de, bizden de mi çalacaksın lan? İbna.
Ben L B şey yapıyor sandım. Abi yirmi iki tane kill var,
Aşağılık.
Dandik.
adamın beşine katkısı var ya. Enayi. Nasıl çaldım ama milyonu?
Güzel kandırdılar ya.
Öl. Ya bu kadar da hırsız olunmaz arkadaş. Bu kadar hırsız olunmaz yani. Aynen kardeşim. Evet. Ekko'yu izliyoruz arkadaşlar.
Orospu çocuğu sağ. Manan bitmedi mi senin?
Bak bak şimdi yarrağı yedi.
Bitecek o manan şimdi.
<laughs> Aha Kog'Maw geliyor. Kaç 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 kaç.
Aa!
Lezzet. Ne yaptın oğlum sen?
Alttan mal yazarken öldüm amına koyayım.
<laughs>
<laughs> O daha komik.
Oğlum aptal mısın lan? Ben de ulti multi basmış zannettim.
Oğlum ben unuttum unuttum.
Hiç şey
<laughs>
Baba LoL oynayıp da hero'ları unuttum diyen adama gram saygım yok bu arada.
Çok güzeldi ya. Hayır oğlum, adamı kışkırtmak için unuttum.
Bedava farm kardeşim.
Kışkırttığım için unuttum. Kışkırtmak için unuttum, biraz şey oluyor. Ters oluyor yani kardeşim.
Kolpayı bırak hadi.
Evet. Flash attı. Tuttum. Yedi onu sanki. Ben şöyle bir kaçayım arkadan.
<laughs> Aynen aynen. Aynen kesin yemiştir ha. <laughs>
Bak beni deli deli hareketler yapmaya zorlama.
Aha, bu ne yapıyor lan? Amına kodum o kendini manyak etti manyak.
<laughs>
Manyak oldun manyak.
Öldüm. Neyse ben biraz adam bekleyeyim kardeşim.
Ya hemşerim sen kendini deli yaptın deli deli. Öldün sanki.
on iki canım var. Lüden sekti değil mi bana?
<laughs> Bu sen sekti.
Öldüm amına koyayım. Keşke ulti bassaymışım.
Evet.
L B'yi izleyin.
Kaçıyorum.
Yürüyorum dikenlerin üstüne aman aman.
Güzel ulti bu arada.
Bakıyorum büyü direnci hala yok karşıda.
Evet. <laughs> Öldüm bu sefer.
O ananı sikeyim mi senin?
O da öldü hadi. Ben gelirim. İkisini de keserim. Çıkarım.
Azerbaycan'dan oraya gelirim. Seni sikerim.
Seni vura vura salak ederim. <laughs>
<laughs> Miss Fortune'u izliyoruz.
O neymiş öyle? Anasını siktiğim skill kullandı. Yetenek değil o. Şey neydi o? İtem kullandı. Önüme atladı. Yürüyorum dikenlerin üstüne aman aman üstüne.
Öldü. Kaçmadı lan adam resmen. Sen de öldün ama.
Öldüm amına koyayım ya.
Büyü. Bakıyoruz arkadaşlar.
Peki.
Takımımızda enayi var. Takım sonuncusu. dokuz kere ölen de ne bileyim yani.
Evet.
Hiçbir şey yapamaz ki o.
Ölmedi lan. Aa öldü. Güzel güzel.
Hadi biraz daha minyon öldürün.
Daha ne yapayım ya? Allah Allah ya. He, enayiler.
Enayi kim gördük biz orada.
Neyse can can yeniliyor.
<laughs>
Ben nasıl can yeniliyorum lan?
Gel oğlum Karasat. Luden sekti o kadar. Niye Karasat'ım gelmiyor? Allah Allah. Sağ, istik, istik.
Dayı bunlar kule altı oynuyor ama ya.
Ne yapsınlar paşam?
Hocam.
Ananın ama.
Mana basayım size be. Sana bir Luden sektirelim şöyle.
Hop.
Oha amına.
Olmadı.
Ne vurdum lan? Aha yarrağı yedik.
Lan tek kaldın. Şurada biri var. Sen bir öl bakayım.
Ama bir sus artık. Spamlaya spamlaya elim kırıldı.
Ananın amına vurayım böyle, tamam mı böyle? Kog'Maw pıt diye yerle bir edeyim ananı.
Evet. LeBlanc'ı izliyoruz. İyi oynadı. Peki Banshee çıkmam var mı? Neden olmasın? Fantazi anasını çıkacağım. Peki hangisiyle başlasam? Hmm. Ekleyelim ya biraz. Kulemizi aldı bunlar. Ahriye ne çıkıyor bu arada hiçbir fikrim yok ama. Lich Bane aslında buna olmaz mı?
Benim itemlerle olur.
Bence olurmuş. Aynen.
Ba- benim itemlerle line almışsın zaten amına koyayım.
Sen ne oynuyorsun? Aa, evet.
M F. Sıralamaya kadar aynı amına koyayım.
Sen en son Zhonya çıkıyorsun. Ben şeye döndüm. Ne çıktığımı unuttum.
Bunu besleyin de.
Banshee.
Ne sikime yarıyor bunu bitince benim cebim para mı görüyor amına koyayım?
Patlasın hadi.
Telefon çalıyor bir dakika.
Allah senin telefon gibi
E, efendim? Efendim canım.
olmadı.
Kanka adamlar çok safe ya.
Canı yok o piçin de.
Yine eğlendik.
Yarrağı yedik.
İyi güzeldi. Oo.
<coughs>
Evet ben niye bu kadar kötü oynadım peki? Hop. Ben niye kötü oynuyorum arkadaşlar? Dodge'layamıyorum ya. Ben bir risk almayı düşünüyorum arkadaşlar.
Öldü bizim mal.
Eşek çünkü o.
Hakkınızı helal edin. Ben bir risk alacağım. Cidden flash mı attın ya? Şerefsiz. Hı. Ah be.
Dayı.
Öldüremedim amına koyayım.
Adamlar kule altı. Yoksa var ya. Geri.
Evet. Bir geri dönsen.
Evet. Sezer adam fokusu bana attı diye kardeşim hemen gir al kile he.
Abi ama yeter ya. Vayne ananı sikeyim senin. Güzel R attım da.
Zamanında gidemedik. <laughs> Nerede bu salak Dolunay?
Çocuk. Abi tek sıkıntı Kog'Maw ya. Twitch'te sıkıntı ama Kog'Maw kadar değil. Ama bana sıkıntı olan Vayne. Yani ikisi de sıkıntı değil aslında.
Kog'Maw amına koyayım. Kog'Maw olmasa hiçbir sikim değiller ya.
Kanka Vayne beni e, T F'nin ortasında şey yapıyor, E atıyor.
Ne diyorsun oğlum lan sen?
Kapat lan kamerayı gevşek.
Seni pis eder ama.
Ölme acı.
Ölme ha. O neymiş öyle? Orospunun çocuğu yok etti beni.
Kim? Ananı sikeyim.
İyi vurdu.
Kanka. Aa!
Yardım.
Çok sikişmeli geçiyor. Bir dakika bekleyeceğim.
Yardım. Yardım.
Ya abi yanlışlıkla R'ye basmasaydım var ya.
Can alın. Can alıyorum. Can alıyorum.
Zafo'cum canım benim bebeğim, ne yapıyorsun?
Ulan ne yapayım canım? Takılmacalar.
Oğlum ben çok hızlıyım ya. Ben makineyim ya. Ananı sikeyim. Öldüm.
Açma şimdi ben bakmıyorum.
Enayi.
Fight'ın ortasında sana ekran mı açayım göt veren?
Sana dedi. Evet. Bak enayi dedi sana Zafo.
Kim bana enayi dedi?
Zafo.
Baba hiç ölesim, ölesim yok.
Bana dememiş ki. Demiş.
Dayı ben Zhonya çıkıyorum ya, sokarlar.
Mantıklı kanka, Ekko oynarken Zhonya'yı son item olarak alman zaten beni bir tık şaşırttı.
<laughs>
Oyun bitti amına koyayım.
Oğlum gay gibi oynuyorsunuz lan.
Evet ben öldüm. Kesin şurada. Nerede bu ipne?
<clears throat>
Gitme gitme.
Şerefsiz.
O Ahri kim? Enayi.
Seni sikerek öldürürüm.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Enayi.
Bir Zhonya mı çıksam, Lich Bane mi çıksam arada kaldım. Zhonya çıkayım ya. Zhonya iyidir.
Kerem siz bizim benim itemleri kopyalasaydınız daha iyiydi amına koyayım.
Kim lan?
Siz?
Şimdi Orianna'yı Sezer oynuyor. Ahri'yi de
Ben senin
Hayır.
Zafo mu oynuyor?
Ekko Ekko oynuyor.
ben senin itemleri kopyalamadım bu arada. Build'imiz çok farklı.
Dedi ki kopyalasaydın daha iyi olur dedi.
Kopyalasaydın daha iyi. Ya hani kime kime laf anlatıyorsun ki amına? Amını sikim ne oluyor lan?
Sen enayisin.
Ay.
Enayi. <laughs>
O neydi öyle?
Sen var ölmek. Bokoto yemiş şişko.
Yarrağı yemiş bu Sezer.
Kim ne oynuyor şimdi? Eko'yu Sezer oynuyor. Zafo ne oynuyor?
Öldü o.
Ahri.
Ahri enayi. <laughs> Mızrağı yedi götür amına.
Kes.
Baba benim çar vurmuyor ya.
Aa olmadı. Yardım edin.
Twitch ananı değil.
Abi takım takım çöp.
Yanlış anladım.
Takım çöp.
Sıkıntı yok, şimdi bela atacağım.
Bela atacağım.
Bela atacak aynen.
Hadi Orianna bir tane de ona vurdum mu o da sende.
Ya M F oynayan gaydir amına koyayım bu arada bak.
Gay zaten oynayan şu an.
Sen beni yarrağımı yakalarsın orospunun çocuğu.
Ne koşuyorsun da kardeşim.
Lan lan patlamadı bu orospu çocuğu.
Patladı patladı. Abi yüz gold bekleyeceğim beyler. <laughs>
Burada. O ne amına kodumun çocuğu. Buradan beni buraya nasıl atabilirsin ya?
Orospu çocuğu işte.
Ne alakası var?
Tamam bunun canını siktim.
Biraz sağlatsaydım keşke.
Ah ah ah.
Bunun anasını siktim ben. Az kaldı.
Değilse var ya ölmüştü. Çık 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 çık. Çık çık Twitch geliyor.
Enayi. Enayilendi yine.
Bak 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 bak.
Sakin oynayın, sizi kurtarmaya geliyorum. Ne yapıyorsunuz lan ibneler? Ha? Ha?
Gel arkadan can al.
Ha?
O ne amına koyayım.
Enayi. Tavsiyeler nasıl patladı öyle?
<coughs>
Vur artık şuna bir tane.
Ananı sikeyim ama senin Kog'Maw gibi.
Team report ya.
V L F F gel hadi.
Hayır. Ne Pepe?
<laughs>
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 Kim başlattı F F'i?
Yavşan biri.
He burası Valorant değil mi gözüküyordu.
<laughs> Ahri gitme öleceksin.
Lan benim bilgisayarı dörde satın iki yüz elli lira vereceğim size.
Aha olmadı.
Nasıl atak dörde biz amına koyayım.
Kardeşim biz de ilan atacağız yani.
Biri var lan burada.
Teknik olarak.
Ne?
<laughs>
Lan benim Zonya'm varmış lan. Ben onu unuttum bu arada. Şlak diye kafaya, evet.
<laughs> Enayi.
Harbi bir enayilik sezdim ben burada.
Böyle tam işi koyarken enayi ayıkıyor böyle işi. Buna enayi koymak denir.
<laughs>
Gel.
Enayi.
Biz yaptığımız icraatlara iş deriz. Böyle tam işi koyacakken ayıkır enayi. Ayıkmazsa buna enayi işi denir.
Evet.
Ufak bir değişiklik yaptım.
Çok ufaktı kanka. O kadar ufaktı ki unuttum yani. O ne lan öyle Eko bozuk.
Oğlum ben gelmişim, haberim yok.
Bak anladım kaldı. Ben ayakkabımı satıyorum arkadaşlar.
Yaptın kahveli kahve.
Neyse şu an satmayayım. Param yok.
Adamın anasının amcına vurduk arkadaşlar.
Şurada birileri vardı ama yanlış görmediysem. Yanlış görmemişim.
Zaten full A P'siniz. Sen neden A P'yi kastın ki?
Abi kestiniz onu.
Karşıda tank yoktu. Ananı sikeyim öldüm.
Hep enayilendi.
Yarrak kafası.
Bizim LeBlanc çok salak kanka ya bu arada.
Ya şuna bir tane vursanız çok güzel makbule geçecek.
Bir dakika ya.
Ha.
Bunda ne alabiliyoruz biz? Bakalım hele.
Kanka serinin şey en baştakini al.
Bu ne bu?
Yavaşlatırsın ama. Ha, en, yavaşlatırsın. Riley gibi bir şey.
Baba bana can çalma lazım ya bir tık.
O zaman Kraken yerine kararımı alacaktın kanka.
Sersemlettim. Bir tane.
Aptal! Aptal orospu çocuğu. Neyse söylemeyeceğim.
Ben sigara sarıp geliyorum. Döndüğümde bitirmiş oldum.
Tamam tamam.
Bitmezse F F.
Çok iyiyim ya.
Çok kahpesin bu arada kardeşim. Umarım yakalarsın Kog'Maw.
Bitirin ya.
Sigara için.
Diğerinizin telefonu çalıyor, çok titriyor. Başım ağrıdı.
Dolunay'ı muteledim. Gelince bir yerden anırırsa açarım mutesini.
Oha. Bana tek attı. Orospu.
Olmadı.
Lan oğlum erkekliğiniz biter lan. Onları sik.
otuz bir kara satım var.
Yetmedi hasarım. Dolunay mutesini açayım, telefon susmuştur herhalde.
Kapat lan mikrofonumu. on üç saat gösteriyor.
Alın oğlum kuleye vurun artık ya.
Oğlum minyon yok. Ulti bastı.
Sezer W W at. Öldü öldü.
Nerede? Anana orospu çocuğu.
Olmadı.
Ama bu oyun niye etmiyor ya? O ne lan öyle?
İyi oynadı iyi. İlk defa.
Çar çok vurdu bence. O iyi oynamadı da.
Ama ona tıklaması yetti yani. Tıklamaya da bilirdi kardeşim. Hasan A D'ye dönmüşsün. Bence daha iyi oldu A D'ye dönmen.
Pantheon burada. Adam inha alacak beyler.
Alsın, biz de alacağız.
Yok ettim var ya, orada bitirdim oyunu yani.
Şunu alayım.
Öyle elinize sağlık.
Yok ettim diye yorumladım.